Herkese merhabalar. Bugün I Saw Black Clouds oynuyoruz. Ee, oyun böyle film gibi ama aynı zamanda seçimleri ben yapacağım. Ve korku. O yüzden gece izlememenizi tavsiye ediyorum. Tam çocuklar için uygun değil bu arada. O yüzden izleyicinin dikkatini.
Just relax.
Rahatla.
You're safe.
Bu arada mouse'umun görünmesi normal mi bilmiyorum. O yüzden şur şurada dursun şimdilik. Bayağı korkunç korkunç müziklerle başladık şu an.
I'm sorry, but I have to leave.
Nereye git nereye gidiyoruz?
Don't follow me to where I'm going. I don't want you to go where I've been or see the things I've seen. I know I've let you down. Maybe we can be together again. But for now,
Oo.
I'm sorry.
Tam intihar olduğunu biliyordum ortada ama kimin intihar ettiğini bilmiyordum. Hala da bilmiyorum ama şu an şu an bir gerginlik yarattı.
Washington Irving wrote, "There is a sacredness in tears. They are not the mark of weakness, but of power. They speak more eloquently than ten thousand tongues.
Bu biziz büyük ihtimalle.
They are the messengers of overwhelming grief. Today our tears are for Emily. We mourn a young life ended far too soon.
Tabii bak, tabii bak. Charlotte'a bakıyoruz şu an.
We mourn the things we never said,
Bu Charlotte mıymış?
could have said, because we never had the chance to say goodbye."
Kız niye intihar etti şimdi? Bunları falan daha bilmiyoruz ama ben merak ediyorum.
Did she call you?
You?
Nothing.
When did you last speak to her?
Ne zaman konu? Kaçın derken sor. Yakın zamanda değil. Yakın zamanda konuşmadım.
A few months. Just goes so quick, you know.
İstatistikleri görüyormuşuz. İnkar, kabul, suçluluk duygusu. Charlotte'la yüzde elli ilişkimiz var. Jack'la yüzde elli ilişkimiz var. Bu arada e, ben hani ne doğru ne yanlış bilmiyorum. O yüzden ne kadar dürüstüm bunu bilemiyorum daha. Daha bunu bilmiyorum.
Hello?
Charlotte'la bizim alakamız ne şimdi? Bu arada bir şey söyleyeceğim. O kadar çok hayatımıza korona dahil olmuş ki şu ortam beni aşırı gerdi. Şu ortam beni aşırı gerdi. Böyle arkadan bir de öksürük sesleri falan geliyor.
Do you think she blames us?
Ee, belki bilmiyorum niye bizi suçlayacak ki?
Maybe.
You're welcome to come.
Thank you.
Büyük ihtimalle Charlotte'ın Charlotte oydu pardon. Ölen kızın annesi bu.
I'm so sorry for your loss.
I'm so sorry.
Çok üzgünüz.
Thank you. Yeah. Thank you both for coming today. I'm sure it would have meant so much to Emily.
Ha, Emily ölmüş.
She meant so much to us.
Yeah. Christina, I was wondering if you could do something for me.
Tabii yaparız.
Of course.
The pendant Emily wore, it was one my mother gave to me. I wanted to be sure it was safe. Can't face going back there.
Of course.
Ha, biz alıp getireceğiz.
I was just wondering.
I'll get it.
Ben alırım. Sorun değil.
I will get it.
Sorun değil. Alırız biz. Ha, kızın odasından mı alıyoruz? Kızın kendini öldürdüğü yerden alacağız. Ben de sandım ki cesedin üzerinden alacağız. Yok. Sıkıntı yok, tamam. Çok gergin. Normal, ben de çok gerilirdim. Emily o zaman arkadaşımız falan.
Kolyeyi bul tabii ki de. Niye boş verip çıkıyorum? Kadına ne diyeceksin? Bulamadım kolyeyi mi diyeceksin? Paketle derken? Paketleyelim de. Ha iyi tamam. Küçük kesenin içine koyduk. Odayı araştıralım bakalım ne olmuş, Emily neden öldürmüş kendini falan ben çok merak ediyorum. Nedenini biliyorsan merak etmiyorsundur ama biz bilmiyoruz yani. Ay bu ne? Ay Allah'ım bu ne? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Böyle şey yapılır mı? Bakma altına mı bakacaksın bir de? Ay iyi. Gö- yüzünü görecek sandım. Ay niye bu kadar sakin? Hani el tuttuğunu falan görmedi mi? Hissetmedin mi en azından?
eighteenth of May.
Günlük bulduk günlük.
Now that the clinic is closing, I'm going to have to see one of the counsellors privately. Her name is Dominique. She sees people at home in the town. I'm glad to leave. There's something quite dark about this place, and I just feel pity for some of the people I've met. The school said I can take as much time as I need to recover from this, but I don't believe them. I can't afford to lose that job. I'm pretending that I'm better than I am. I just can't shake off that feeling of shadows following me. I feel in danger, as though my life's going to end. I tell people that I'm okay, but when I close my eyes, all I see is black clouds around me.
Hmm, şeyi kendine astığı yeri buldu.
I just feel so empty inside. How much longer will I have to wear this mask?
twenty-first of May. I'm so scared. I found out something about the girl who went missing from the clinic.
Tamam, şimdi gizemli şeyler geliyor şu an.
I don't want to believe it. I can't write it down.
Yaz. Niye yazamıyorsun yaz? Abi bir şey, fotoğraf mı bulduk? Hayır, ne bulduk? Fotoğraf bulduk. Emily bu mu? Fotoğrafa bak. Fotoğrafa bakalım. Sonra okumaya devam ederiz. Okumaya devam etseydim. Koş, koş. Yani içki içmeyelim boş boşuna. Keşke içki içmeye çıksaydım. Burada çok korkunç şeyler olabilir şu an. Söyle. Neyi söyleyeceğim? Ben hiçbir şey bilmeden bana seçim yaptırıyorsun. Doğru bir şey mi yapıyorum, yanlış bir şey mi yapıyorum? Ben anlamıyorum şu an. Hadi söyle artık. Neyi söyleyeceksin? Neyi içinden atman gereken ne var? Emily'nin günlüğü.
twenty-ninth of May.
Evet, günlüğü okuyalım. Ben çok merak ettim.
The darkness is all around me. I can't tell anyone about this. I wouldn't know what to say. I have to be careful of people now. I feel like I'm being followed.
Yani bizim ayağımızı tuttular orada. Büyük ihtimalle sen de takip ediliyorsundur.
These things that's going on, my life's just going wrong. Yeah. Oh, baby, I know I treated you bad.
Arkada bir şeyler kırılıyor.
Pretty lady,
Don't tell me you're going tomorrow.
I can't stick around here. I need to get back.
Ha, biz şimdi cenaze için geldik o zaman.
And I haven't seen you for ages.
Tabii ki de kalacağız. Bir buraları çözmemiz lazım. Ne olmuş, neden olmuş, niçin olmuş?
Maybe I can get my flat for another few days. I'm not promising anything.
Great. I know you will. I just want us to remember Emily together.
Nasıl bir seçim yaptım anlamadım ama.
Emily.
Ha tamam.
Emily.
Kadeh kaldırıyormuşuz. Şimdi birkaç intihar daha olacak mı? Oo, gıybet. Tam, tam bir gıybet tipi vardı kızda. Şimdi gece olduysa bir sıkıntılar başlıyor zaten şu an. Bari çok korkutma. Kalkalım. Yani belki biri gelmiştir, önemlidir. Bir dakika, neresi çalıyor ama? Giysi dolabı çalıyorsa sıkıntı. Giysi dolabı çalıyorsa dinlemek istiyordum ben onu. Ve evde kimse var mı? Evde kimse yoksa yine sıkıntı. Keşke dinleseydim. Kapıyı açalım. Ben korktum ben. Ben gerildim. Yavaş aç. Pat diye açma, yavaş aç. Aferin. Ya müzikleri de değiştiriyorsunuz arkadan. Şey böyle gerginlik sesi veriyorsunuz. Merhaba diyelim. Korku filmi ya, korku filmi gibi davranmamız lazım. Işığı açmayız çünkü, değil mi?
Hello?
Bir de ışığı açarsak gidebilir, öyle bir sıkıntı da var. Ne oldu be? Ne gördün? Ne gördün? Ne? Bana da söyle, ne gördün? Çığlığı ben de duydum ama. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bir yüz mü var orada? Yüz mü vardı orada? Kapı kendi kapandı. Ben kapatamadım kapıyı. Cevap ver, telefon çalıyor. Tabii cevap ver. Kim arıyor? Alo, hello.
Keşke ışığı açsaydım.
Christina?
Emily!
Emily mi?
I'm so sorry.
Emily mi?
Emily!
What happened?
Emily!
Is it true that Mum's dead?
Hello?
Öldüğü doğru mu mu? Yani ışığı açsaydım böyle olmayacaktı. Gündüz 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 olsun. Tamam, sıkıntı yok, rahatız. Bu kim? Dominik'in evine falan mı geldik?
Why don't we start with why you're here?
Emily'nin ölümü. Direkt konuya girelim. Hiç şey yapmaya gerek yok.
My friend Emily died recently.
Yes, I heard about that. I'm sorry you've had to have that experience. It must be very troubling for you.
Neden kendini öldürdü?
I was just wondering if you had some insight into why she would take her own life.
I'm sorry, but most of what was discussed is covered by a confidentiality agreement with my clients.
Confidential. Sen Fransız falan mısın?
I really can't help you with that.
Please, I really need some answers.
Maybe it would be better if we talk about your feelings about this.
Ee, tamam diyelim.
You could tell me what's troubling you?
Bu kadar gelmişiz.
Close your eyes and listen carefully to my voice.
Kapatacağım hadi bakalım. Kapatacağım artık. Nereye gidiyor bu? Artık ne yapacak bize bilmiyorum ama.
I want you to go to your deeper place, way down inside of you. Think of your calm, safe place. Go there, in your mind.
Ee, mağaraya gideceğim. Ormana gittik nasıl olsa. Bu sefer de mağaraya gidelim. Burası mı güvenli gerçekten? Bu mu güvenli olan yani?
Keşke hiçbir yer güvenli değil deseydim. Valla pat diye biri çıkacak diye ödüm kopuyor. Sağa git, sağdan ışık geliyor. Sola döndü sandım bir daha. Evet, sağdan ışık geliyor gibiydi. Sola mı gidiyorsun? Ben sağ gösterdim ben. Ha evet evet, ışığa git, ışığa git. Ha buralar korkunç değil. Buraları beğendim.
That's good, Christina. The higher you go up the steps, the deeper you go into yourself.
Çocukluk travmalarımıza falan mı ineceğiz şimdi?
What has scared you recently?
Bir şey söyleme be. Hayaletlere inanır mı insan?
You need to trust me. What has scared you recently?
I saw a ghost.
Do you believe in ghosts?
Bilmiyoruz yani. İnanmazdık ama gördüğümüze göre
I never used to.
ya orada biri var gibiydi.
But now I'm not sure.
It's all right not to be sure. They are, after all, just a figment of our imaginations, representations of our anxieties and guilt.
O zaman ben nasıl gördüm?
Then why would I see one?
Our minds see what they want us to see. Do you believe in the afterlife?
Evet. Yani evet.
Yes.
Emily daha iyi bir yerde şu an mesela.
Do you believe in carrying on when everything else looks hopeless?
Evet. Ne yapacağız? Batacağız mı yani? Hayat devam ediyor sonuçta bir şekilde.
Yes.
Tell me about your relationship with your parents.
Şurada biri oluşacak falan sandım. Öldüler. Öldüler mi peki? Nezaketim yok. Direkt konuya girdiğim için her şeyde. Güzel, suçluluk duygum az daha. Dürüstlüğüm de azdı ama gücüm ve ahlakım ve iç gözlemim yüksek sanki.
Oh, I'm sorry, I'm going to have to get that. It's a prearranged call from one of my clients. Please, wait here. I shouldn't be long.
Tabii ki de burada beklemeyeceğiz. Eve gideceğiz yani. Ne yapacağız? Gizli gizli dinleyeceğiz mi? Evi mi gezeceğiz? Emily'nin dosyasını bulalım. Emily'nin dosyasını bulalım.
Voilà, nous allons vraiment travailler avec Ça ira beaucoup mieux et vous verrez.
Dominik'e bak.
Non, surtout, surtout ne faites pas de ça.
Dominik kim ya? Ha bu Dominik bu.
Reste calme.
Doğru.
Voilà, je suis là, je vous écoute.
Ben Dominik'i hep erkek olarak düşündüm.
Non, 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 non. Il ne faut surtout pas faire ça. Vous avez tellement bien travaillé la dernière fois. Très bien, voilà. Peut-être plus tard, après.
Oo, fotoğraf düştü. Ne o?
Patience. Beaucoup de patience.
Ha şeylerden bu. Burada ne görüyorsunuz fotoğraflarından sanırım.
Christina, over here.
Allah aşkına Emily de tepede. Şimdi gitmesek olmaz, Emily'yi gördük o kadar. Bir de Emily kötü ruh mu iyi ruh mu onu da bilmiyoruz da. Yani iyi bir ruh da olabilir kendisi.
Come on. Over here.
Geliyorum, arkandan geliyorum Emily. Ama buradan da çıkılmaz mı? İnsan iyice bir merak ediyor. Çık kız. Çık bakalım ne olmuş ne bitmiş. Çatı katı mı burası?
Over here, Christina.
Emily geliyorum dur. Yavaş yavaş çık. Ha, çocuk odasına benziyor burası.
In here.
Ay bu ne? Emily'nin öyle gözükmesi mi gerekiyor? İyi bari çok korkunç pat diye çıkarmamışlar. Pat diye çıkarsalar daha çok korkardım.
Şu an anlamakta zorluk çekiyorum. Ya oraya da gelinmez ama. Gelinir mi? Gelinmez vallahi buraya da. Çok yaklaştırma, zaten tırstım oradan. Ya patlayacak şimdi. Dur, kulaklığımı bir tık çıkarmak istiyorum, kulaklığımı bir tık. Hala buradayım diyor. İyi kal orada. Ay. Oğlum bu hayaletler ne kadar garip. Kanıt verip duruyorlar bu hayaletler. Dur şimdi elimizde bir şey var. Bakmamız gereken bir kanıt var.
I'm sorry, I was just trying to find a bathroom.
Of course. I should have shown you where it was.
Kusura bakmayın, hemen gidiyorum ben şimdi.
What was I thinking?
Kadın sinirlendi.
Thank you.
Emily çağırdı, ne yapalım yani? Emily niye küçük çocuk gibi gözüküyordu? Emily miydi değil miydi? O da biraz sıkıntı.
Thank you for your help.
Not at all. You're an interesting girl, Christina. I hope you find the answers you're looking for.
İnşallah bakalım. Bulduk bir tane gibi.
Do speak to Reverend Peter at the church. I'm sure he can help you with this.
Şimdi ben en iyisi bu bölümü burada bit bitiremiyorum. Kaydetmiş seansları ve gizli gizli kaydetmiş. Neyse bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz.